Hepinize merhabalar. Bu videomuzda yepyeni bir seriye başlıyoruz artık. Bu serimiz permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık şeklinde ilerleyecek. onuncu sınıf konuları aslen ama bildiğiniz üzere Y K S sınavında çok büyük öneme sahip ve birçok öğrencinin de anlamakta veya yapmakta zorlandığı bir konu. Bu yüzden bu konuyu en ince detayına kadar ve her çeşit soruyu ele alarak bu konuyu anlatacağım. Bu konuyu anlatırken kendilerine teşekkür etmek istiyorum Karekök Yayınlarına. Bana kitaplarını çözmem için izin verdiler. Buradan kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen konu anlatımına geçelim. Şimdi sayma yöntemleriyle başlıyoruz öncelikle konuya. Şimdi bakın, bir öğretmen olarak kendinizi düşündüğünüzde bir sınıfa girdiğimizi düşünelim. Bu sınıfta bildiğiniz üzere öğrenciler olacaktır, değil mi? Ö- örneğin şu şekilde öğrenciler var sınıfımızda. Bu noktaların her biri bir öğrenci. Şimdi bu öğrencileri biz aslında üç farklı şekilde, üç farklı şekilde sayarız. Bunlar nedir? Bir, eşleme yoluyla, iki, toplama yoluyla, üç ise çarpma yoluyla sayma diyoruz. Şimdi eşleme dediğimiz şey şu. İşte bunu bir rakamıyla eşliyoruz. Bunu iki rakamıyla, bunu üç, bunu dört rakamıyla eşliyoruz. Bu şekilde bunları sayabiliriz. Kaç adet olduğunu her birine birer rakam ile eşleştirerek bu sınıfı sayabiliriz. İkinci yöntem ise toplama. Bakın bir, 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 bir toplayarak bu sınıfı sayabiliriz. Ya da çarparak. Çarparak nasıl bakın? üç tane satır, dört tane sütun olduğu için üç çarpı dörtten üç çarpı dörtten burada on iki öğrenci var diyebiliriz. Yani üç farklı şekilde saya, sayma yöntemimiz var diyoruz. Şimdi gelin bunu, bunu bu permütasyon kombinasyon konusunda nasıl ele alıyoruz bunu görelim. Şimdi toplama yoluyla sayma demiş. Ayrık iki işlemden birincisi M farklı, ikincisi ise N farklı. Bakın ikisi de ayrı işlemler, ayrık işlemler. Farklı şekilde gerçekleşebiliyorsa bu işlemlerden biri M artı N farklı şekilde gerçekleşir. Sonlu ve ayrık iki kümenin birleşimini bu yolla toplama yoluyla sayma veya toplama prensibi diyerek sayabiliriz. Bakın köşe taşımız bize ne diyor? Bir okul kantinde yiyecek olarak üç tane çeşit tost, üç tane farklı tost. Örneğin T bir, T iki, T üç. İşte kaşarlı, sucuklu, karışık diyelim ki.
İşte açma bir, açma iki, açma üç ve açma dört. İşte bisküvi bir, bisküvi iki, bisküvi altıya kadar gidiyor. Diyor ki bir yiyecek alacakmış Yusuf. Kaç farklı seçim yapabilir? İşte hocam üç tane tosttan birini alabilir. dört tane açmadan da birini alabilir. altı tane bisküviden birini alabilir. Toplam on üç farklı seçeneği vardır. Bu yüzden burada toplama yoluyla saymayı kullanıyoruz. Neden? Ayrık durumlar var ve sonlu küme. Bu yüzden bu işlemi toplama işlemi yoluyla sayarız. Şimdi bakın genelleştirirsek demiş. Bir seçim yapmak için birbirinden bağımsız grupların birincisinde A bir, ikincisinde A iki, bunlar birbirinden bağımsız, tamam mı? Niye? Hem bundan hem bundan seçmiyor. Bundan olabilir, bundan da olabilir, bundan da olabilir. Eleman varsa diyor bu gruplardan bir eleman A bir artık, yani bunları toplayarak seçebiliriz. Tamam mı? İşte bunlar daha çok matematiksel kısmı. Biz şimdi biraz daha mantığımıza yatırarak bu konuyu ele alacağız. Bir torbada birbirinden farklı bakın beş mavi. İşte mavi bir, mavi iki, mavi üç, mavi dört ve mavi beş. Ve beyaz bir, beyaz iki, beyaz üç ve beyaz dört bilye varmış. Bu torbadan şimdi bunu hop torbaya yükledim. Bir mavi veya beyaz bilye. Yani sana şunu demek istiyor. Elini torbaya at, bir tane bilye çek. Kaç farklı şekilde bilye seçebilirsin? Bak beş tane mavi, farklı mavi ama bak hepsinin mavisi farklı, özdeş değil. Özdeşse iki seçeneğim var derim. Niye? Ya mavi ya beyaz, ama bunlar özdeş değil ki. Farklı farklı maviler, tamam mı? Bu yüzden beş tane maviden birini, dört tane de beyazdan birini, yani toplam dokuz adet farklı bilye seçebilir diyoruz. Tamam mı? Evet, geldik ikinci sorumuza. Bir okulun on A sınıfında yirmi sekiz, on B sınıfında ise yirmi öğrenci vardır. Tabii ki yirmi sekiz ve yirmiyi ayrı ayrı yukarıdaki gibi yazamayacağım. Matematik öğretmeni Dilek Hanım on A veya diyor on B'den bir öğrenci seçecek. Yani düşünün, kendi sınıfınızı düşünün. yirmi sekiz kişisiniz, on B'de yirmi kişi. Toplam seçebileceği, müdürün seçebileceği kaç öğrenci var? kırk sekiz öğrenci yok mudur? Neden? Bunların toplamı şeklinde, yani toplamı kadar bir ihtimali vardır. Niye bir öğrenci seçecek? İşte on A'dan ve on B'den seçmiyor bakın. Ya on A'dan ya on B'den, yani toplam bunları harmanladığımız zaman kırk sekiz farklı seçim yapabilir. beş elma, dört erik ve üç armut arasından yine bunları bir torbaya attın. beş tane elmam var, dört tane elma var, üç tane armut. Bir tane meyve seçeceksin. Bunların hepsi meyve olduğu için atıyorum ki elmadan bir tane, erikten bir tane ya da armuttan bir tanesini seçebilirsin, tamam mı? Şimdi arasından diyor bir meyve kaç değişik şekilde seçebilirsin. İşte her elma farklı olduğu için burada bunların toplamı kadar dokuz, on iki farklı meyve seçimi yapabiliriz diyoruz.
Hızlanalım. Bir futbolcu, futbolcuya beş tane Türk takımı, işte T bir, T iki, T üç, T dört ve T beş takımlarından teklif gelmiş. İspanyol bir, İspanyol iki, İspanyol üç, İngiliz bir, şöyle iyi yapalım. Ve Alman bir ve Alman iki takımlarından teklif gelmiş. Kaç farklı transfer, yani kaç farklı takıma gidebilir? Ya hocam işte Türk takımlarından beş ihtimal var. İşte bundan üç, bundan bir, bundan iki. Bunları topladığınız zaman on bir farklı gidebileceği takım vardır. Tamam mı? Bunu da bu şekilde hallettik. Evet, köşe taşı bir nokta ikiye geldik. Şimdi burada da tahmin edeceğiniz üzere ne var? Çarpma yoluyla sayma yöntemini burada ele alacağız. Eşlemeyi biz çok kullanmıyoruz, tamam mı? Şimdi bakın, öncelikle çarpma yoluyla sayma prensibi neymiş buna bakalım. İki işlem varmış. Bakın iki işlem var. Yani iki tane bir şey yapacağım. İki işlemden birincisi M yolla, diğeri N yolla yap- yapılabiliyorsa bu iki olay birlikte M çarpı N şeklinde ya da M çarpı N yolla bulunabilir diyoruz, tamam mı? Bunun nedeni bakın aslında aşağıda çok güzel özetlemiş. Bakın A şehrinden B şehrine iki, B şehrinden C şehrine ise üç farklı yolla gidilebilmekteymiş. B'den geçeceksin A'ya, A'dan C'ye kaç farklı yolla gidebilirsin? Şimdi bak. Diyelim ki, diyelim ki bir yol belirle. Diyelim ki bak şu yolu kullandın, tamam mı gidişte? Ya da bak tek tek yapalım. Şöyle hop bir. Yine aynı yola geldin, hop iki. Yine aynı yola geldin, hop üç. Yani şu yolu kullanırsan buradan üç farklı yol geldi. Artı artı. Şimdi bir de bu yolu kullanalım. Bu yolu kullanırsan yine ya bu yol ya bu yol ya bu yol. Yani üç farklı yol da buradan geldi. Şimdi üç artı üç ne demek aslında bak. üç artı üç demek iki çarpı üç demek. Tamam mı? İşte bak bu biz bu yüzden aslında buna çarpım yoluyla sayma diyoruz. Tamam mı? Tekrarlı toplamlar var çünkü. Şimdi bu nereden geliyor? Bak A'dan B'ye gidişin iki farklı yol. B'den C'ye gidişin de üç farklı yol olduğu için iki ile üçü çarparak bunu buluyorsun. Tamam mı? Bak aşağıda da aslında bunu özetlemiş. Bak demiş ki örneğin A'dan B'ye gideceğim. Ya yukarıdan ya aşağıdan git. Örneğin yukarıdan gittin. Ya biri ya iki ya üçe gittin. Buradan üç farklı yolun geldi. Ya da B'ye gittin bir, iki, üç. Buradan da üç farklı yolun geldi. Bu yüzden toplamda iki çarpı üçten altı farklı yolla gidilebilir diyoruz. Şimdi gelin bunları biraz daha soru üzerinde görelim. Şimdi bak. A şehrinden B şehrine. Örneğin A'dan B'ye bir de C şehri var.
A'dan B'ye beş farklı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş farklı yol var. B'den C'ye ise dört farklı. bir, iki, üç, dört farklı yolla gittim. Şimdi ki buna göre B'den geçeceksin, A'dan C'ye gideceksin. Şimdi bak örneğin, örneğin düşün. Şimdi A'dan B'ye giderken şu yolu kullandın. Bu yolu kullanırsan B'den C'ye bir, iki, üç, dört farklı yolun var. Artı bu yol gitti. Şimdi bu yolu hesap edelim. Bu yol için de dört artı bu da gitti. Bu yol için de dört artı bu yol için de dört artı bu yol için de dört. Toplam bak fark ettin mi? beş tane dördü topladım ben aslında. İşte bak burada beş farklı yol, burada dört farklı yol olduğu için kısaca biz çarpım yoluyla beş kere dörtten yirmi farklı ya da değişik yola gidebilir diyoruz. Tamam mı? Şimdi geldim ikinci soruya. Bir kafeterya sahibi satışlarını arttırmak için yanda afişi görülen kampanyayı düzenliyor. Bu kafeteryadan bir gözleme ve bir içecek alacak. Bir müşteri on T L ödüyor. Şimdi örneğin peynirli gözleme aldın diyelim ki, tamam mı? Yanına su, ayran, limonata, meyve suyu, soda veya çay alabilirsin. Yani peynirli gözleme alırsan yanına altı farklı içecek artı. E patatesli gözleme alırsan da altı farklı içecek içersin artı. E kıymalı alırsan da altı. E ıspanaklı alırsan da altı farklı seçenek. Yani kısacası ben aslında buna ne diyorum? dört tane altı. İşte bak dört farklı gözleme çarpı altı farklı içecekten altı kere dörtten yirmi dört farklı tercih yapabilir diyoruz. Tamam mı? Geldik üçüncü soruya. dört çift farklı ayakkabı, üç farklı pantolonu ve beş farklı gömleği olan. Artık ben ne yapabilirim bak. Bunu da uzun uzuna çözeyim artık diğerlerini biraz hızlanalım. Şimdi bak. Ayakkabı var değil mi? O zaman bak A bir, A iki, A üç, A dört diyorum. Sonra ne demiş? Pantolon bir, pantolon iki, pantolon üç ve gömlek bir, gömlek iki, gömlek üç, gömlek dört ve gömlek beş olsun. Örneğin bir numaralı pantolonu, mavi pantolon giydin. Sonra işte mavi gömlek giydin, ayakkabı giydin. Sonra gömleği seçeceğim. Eğer A bir, P biri seçersen beş farklı gömlek seçtin. Artı A bir, P iki, pant-, yani ayakkabı bir, pantolon ikiyi giyersen de yine beş farklı bak beş farklı gömlek seçebilirsin. Yine A bir yani pant-, ayakkabı bir, pantolon üçü seçersen de yine işte beş farklı gömlek seçebilirsin. Tamam bak bunu yaptık. Bu A bir için. Şimdi A ikiye geldim. E hocam A iki için de aynısı olmuyor mu? A iki yine P birden beş tane artı P ikiden beş tane artı P üçten de beş ihtimal gelecek. E A üç için de bu aynı. E hocam A dört için de bu aynı. Bak fark ettin mi? beş artı beş artı beşten fark ettin mi? dört tane var. O zaman dört ile çarparım bunu. E bu şu demek değil mi?
dört çarpı e hocam burada üç tane beş var. E dört çarpı üç çarpı beş. Bu nereden geliyor? İşte bak dört çift ayakkabı, üç çift pantolon ve beş farklı gömleğin ihtimalinden, kombinasyonundan geliyor. O yüzden dört çarpı üç on iki, on iki çarpı beş de altmış farklı şekilde giyebilir diyoruz. Tamam mı? Güzel soruydu. Anlamadıysan tekrar başa sarıp lütfen dinle. A'dan B'ye dört, B'den C'ye ise üç farklı yolla gidiyor. Şimdi demiş ki o zaman toplamda dört çarpı üçten on iki farklı yolla A'dan C'ye giderim. Tamam, A'dan C'ye gidilen yollardan bir daha geçmek. Yani diyor ki örneğin bak şuradan gittin ya, şöyle gittin ya. Dönerken diyor bu iki yolu kullanma. Ya bu yoldan gel, ya bu yoldan, ya bu yoldan gel. Tamam mı? Şimdi giderken, giderken dört çarpı üç yolla gittim. Şimdi döneceğim. Örneğin bak şu yolla bu yolla gittim. O zaman dönüşte iki yolum var. B, C'den B'ye. E buradan da bu yolu kullandığım için gidişte geriye üç farklı yolum kalıyor. Tamam mı? Aslında bakın yol sayılarını birer azaltarak eğer gittiğim yolları tekrar kullanmamı istemiyorsa şöyle yapıyoruz. Git, normal şekilde gidiyoruz dört kere üçten dönerken gittiğimiz yolları yani birer tane eksilterek dönüyoruz. dört kere üç on iki çarpı iki kere üç altı, altı kere on iki yetmiş iki yapar. Demek ki A'dan C'ye gidilen yollardan bir daha geçmemek şartıyla A'ya geri dönülebilir sayısı yetmiş ikiymiş. Tamam mı? Bu şekilde de bunu hallediyoruz. Evet. Geldik neye? Geldik neye? Ee, artık bu posta kutuları, posta kutuları, zarf. Bakın bu tarz sorulara geldik. Köşe taşı bir nokta üçteyiz. Şimdi bakın ne demiş bize? üç farklı mektubun altı farklı posta kutusuna kaç değişik biçimde atılabileceğini bize sormuş. Şimdi burada yapmanız gereken aslında şu. Kendi, kendinizi bir postacıymış gibi düşünmeniz, tamam mı? Şimdi örneğin bakın benim altı farklı, değil mi? altı farklı posta kutum var. Şimdi aldım birinci mektubu. Aldım mektubumu. Atıyorum ki kalemim olsun. Bu mektup. Bunu kaç farklı posta kutusuna bırakabilirim? altı değil mi? Tamam. Aldım elime başka bir kalem. Bu kalemi kaç farklı posta kutusuna bırakabilirim? Yine altı değil mi? Bak yine altı. Başka bir kalem aldım. Bunu da yine altı. E üç tane zarfım vardı, mektubum vardı, dağıttım. Demek ki altı çarpı altı çarpı altıdan altı üzeri üç farklı biçimde bu mektupları dağıtabilirim diyorum. Tamam mı? altı üzeri üç. Bu da zaten iki yüz on altı yapar. Şimdi ne demiş? Bak şimdi ne demiş?
Her bir kutuya en çok bir mektup. Heh, şimdi diyor ki işte bir tane attığın posta kutusuna bir daha atma. Şimdi yine diyorum ki bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı kutum var. Aldım ilk mektubumu. Hocam altı farklı posta kutusuna atarım. Devam. Yani atıyorum ki P bir. Sonra ihtimalin kaça düşüyor ikinci için? Diğerini atamayacaksın. beş. E, üçüncü kutunun için ise dörde düşüyor. altı çarpı beş çarpı dörtten. Bakın bunlar ihtimal olduğu için çarpıyorum. Az önceki gibi hani işte P birden bir tane, pantolon birden bir tane, ayakkabı bir, işte gömlek bir. Anladın mı? Onun gibi düşüneceksin. altı kere beş otuz, otuz kere dörtten yüz yirmi farklı biçimde atabilirim diyoruz. İşte burada da zaten bunun çok güzel bir şekilde çözümü var gördüğünüz gibi. Birinci mektuptan altı farklı kutuya, ikincisinde altı, üçüncü altı. Her kutuya işte en fazla bir tane atabileceğim için azaltarak gittim. Şimdi bakın bir soru daha demiş. Bir sokakta yan yana bulunan aşağıdaki dört ev boyanacakmış, tamam. Elindeki beş farklı boyam var. Bak elimde beş tane farklı boyam var. Atıyorum boya bir, boya iki, boya üç, boya dört ve boya beş var. Hepsi farklı boyalar. Bu evlerden yan yana olanlar farklı renkte olacak. Örneğin bak şimdi buraya buraya. Bunu kaç farklı boyayla boyarım? İlk evi. beş tane ihtimalim var değil mi? beş tane boyadan biriyle boyayabilirim. Geldim. Örneğin B bir ile boyadım burayı. Buraya geldiğimde artık B biri boyayamam. Neden? Yan yana olanlar farklı olacak. Örneğin o zaman buraya geriye kalan dört tane boyadan biri kaldı. Tamam mı? Örneğin buraya da B iki olsun. Tamam. Şimdi buraya geldim. üç mü? Hayır. Neden? Artık bak B bir buradaydı. Artık B biri buraya tekrar boyayabilirim. Ama B ikiyi boyayamam. O zaman şimdi bu gitti. Şimdi bu aktif oldu. O zaman yine dört. O zaman buraya da aynı mantıkla yine dört farklı boya kullanabilirim. Bu da ne yapar? dört üzeri üç çarpı beş. Bu da üç yüz yirmi farklı şekilde bu evleri boyayabiliyorum diyorum. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bu çok güzel bir soru kalıbıdır. Bu çok karşınıza çıkar. Evet, geldik şimdi sorularımıza. Şimdi demiş ki beş kişilik bir ekipten bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi bak beş farklı ekibim var. Şimdi bir tane başkan seçeceğim. Bir tane başkan seçeceğim. Kaç farklı kişiden seçebilirim? beş. Sonra birini başkan seçtim değil mi? Geriye kaldı dört kişi. E dört kişiden biri başkan yardımcısı olacak. Bir tane daha seçtim, geriye üç kişi kaldı. üç kişiden biri de sekreter olacak. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı üçten cevabımız altmış olur diyoruz. Saliha öğretmen üç farklı kalemi beş öğrenciye, her öğrenci en çok bir kalem vermek şartıyla kaç şekilde verebilir? Şimdi öğretmensin değil mi? beş tane öğrencim var. Ö bir, Ö iki, Ö üç, Ö dört ve öğrenci beş olsun. Şimdi bir tane kalemi aldın. Kaç farklı öğrenciye verebilirsin? beş. Aldın diğer kalemi, artık en çok bir kalem verebiliyordun ya. Örneğin Ö bire verdim, bu gitti. Artık şimdi bunu dört farklı öğrenciye verebilirsin. Gitti. Ö ikiye verdik diyelim ki. Bunda kalan üç öğrenciden birine verirsin. beş kere dört yirmi. yirmi kere üçten bunun da cevabı altmış olur diyoruz. Geldik üçüncü soruya. on katlı bir binanın her bir katı üç farklı renkte biriyle boyanacakmış. on katlı bina var bak şimdi. Böyle on kat çizmeye çalışalım, tamam mı? Üst üste iki kat aynı renkte olmayacakmış. Şimdi ilk kata geldiğim kaç farklı rengim var? üç. Tamam. Örneğin bak R bir, renk bir, renk iki, renk üç. Örneğin R bir ile boyadım. İkinci kata geldiğimde R bir ile boyayamıyorum. Geri iki tane boya kaldı. Örneğin R iki ile boyadım. Şimdi bir üst kata geldiğimde artık R iki ile boyayamayacağım. Alttaki katla aynı olmayacak ki. O zaman R bir ya da R üç olacak. Yani yine iki. Üstteki de yine iki. Yani ilk kat üç, kalan, kalan dokuz kat iki farklı şekilde hep boyanacak. E bundan dokuz tane olduğuna göre üç çarpı iki üzeri dokuz olarak ben bu ifadeyi bulabilirim. Tamam. Geldik dördüncü soruya. dört seçenekli on beş sorudan oluşan bir deneme sınavında. Şimdi bak A, B, C, D. dört seçenekli A, B, C, D, A, B, C, D. Bak bu böyle gidiyor, tamam mı? Tamam. Yani kendimize aslında küçük bir örneklem seçiyoruz. Bunun üzerinden belli bir şey yakalayıp genelliyoruz, tamam mı? Şimdi arda arda gelen üç sorunun cevabı birbirinden farklı olacakmış. Şimdi örneğin bunun cevabı A olursa, A olursa. Bunun yani bunun dört farklı cevabı olabilir. dört. Buna geldim. Bak buna geldim. Bunun artık A olamaz. üç farklı. Örneğin B oldu. üç farklı. Buna geldim. Bak ardışık üç soru demiş ya. Yani bu soru A da olamaz, B de olamaz. Geriye ne kaldı? iki farklı seçenek. Örneğin C oldu. Şimdi geldim bir sonrakine. Artık şimdi bu üçlüye bakacaksın. Örneğin bu B, bu C oldu ya, artık A, A ya da D olacak. Bu yine iki. Yine heh, işte bak gördün mü, yakaladık. Bundan sonra hep iki diye gidecek. Yani dört çarpı üç çarpı iki, iki, iki gidecek. Şimdi on beş soru var. İlk ikisi dört çarpı üç. Geriye kaldı on üç tane iki. Yani dört çarpı üç çarpı iki üzeri on üç olacak. Bu da hocam şıklarda yok. Bak dördü fark ettiysen dört nedir? ikinin karesidir. E, bununla bu çarpıldığında tabanlar aynı olduğu için kuvvetler toplanır. üç çarpı iki üzeri on beş olur diyoruz. Bu da gördüğünüz gibi A seçeneğinde mevcut.
Evet, bakın her çeşit soruya yer vermeye çalışıyorum. Hepsi kaliteli ve güzel sorular, karşınıza çıkabilecek sorular, emin olabilirsiniz. Evet, artık köşe taşı bir nokta dördü, bir nokta dördü diğer videomuzda anlatacağız. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir takibinizi alırım. Herkese iyi çalışmalar.